Merhaba sevgili İkizler Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tane e, enerji kartlarından seçelim. Biliyorsunuz ah, fırladı, yapacak bir şey yok, alıyoruz. Daha çok partneriniz e, ve partnerinizle aranızdaki ortak enerji üzerinden biliyorsunuz ilerliyor olacak. Kartımız arkadaşlar karmik ilişki kartı, e, tetikleyiciler, e, türbülanslar, e, gücenmeler, dersler ve bırakmalar ve kendini daha çok sevmekle ilgili bir kartımız çıktı bu ilişkiye dair arkadaşlar. Şimdi bakalım. İkizler Burcu. Aşk. İkizler Burcu. Aşk. İkizler Burcu. Aşk. Evet, bir de yardımcı kart seçelim. İkizler Burcu aşk. İkizler Burcu aşk. İkizler Burcu aşk. İkizler Burcu aşk. Hmm. Evet. Şimdi partnerin korkuları ve endişelerine baktığımız zaman arkadaşlar bu aşkın ya da aranızdaki enerjinin ya da ilişkinin e, biraz ulaşılması güç ya da bu imparatoriçe sizi de simgeliyor olabilir arkadaşlar. E, dişil bir enerji, güçlü bir enerji, büyüme potansiyeli ulaşılması yüksek, zor bir enerji. Bu enerjiye karşı partneriniz şu an için kapalı olmak istiyor. Kalbini korumak, duygularını kendine saklamak. E, sanki böyle açılmaktan ya da elindekileri kaybetmekten ya da bu ilişkinin bir üst aşamaya çıkıp hayatının değişmesinden korkuyor ve endişe ediyor gibi gözüküyor. O yüzden şu an için kalbini, duygularını, e, yapmak istedikleri neyse artık kendine saklayan bir pozisyonda ve fazla böyle yüreğini açmayan bir pozisyonda açıkçası gözüküyor.
Umutlarına ve isteklerine baktığımız zaman arkadaşlar, aslında partneriniz dolaylı yollardan da olsa, şimdi sizinle iletişim kurmak ya da sizin hakkınızda evet bilgi toplamak istiyor bu kişi. Fakat bu bunu yaparken de bunun dolaylı yollardan olmasını, stoklayarak olmasını ve birdenbire mucizevi bir şekilde belki de ilişkinin yüz seksen derece e, açıyla değişmesini bekliyor. Ani değişiklikler, belki de şok bir haberle karşılaşmak ya da belki de size şok bir haber ulaştırmak istiyor İlişkiye dair umutlarına ve isteklerine baktığımız zaman. Dediğim gibi bu şok bir değişiklik, şok bir haber ama bunu yaparken ya da bu bilgiyi toplarken bunu olabildiğince stoklayarak do-, e, dolaylı yollardan bu iletişimin gerçekleşmesini bekliyor partnerinize baktığımız zaman arkadaşlar. Örnek veriyorum, e, size e, duyguları olan biri hani duygularını size dolaylı yollardan işte sanki haberi yokmuş gibi aktarmaya çalışıyor olabilir. Sizinle ayrılmak isteyen bir kişi de dolaylı yollardan başkalarına söyleyerek bunu dürüstçe söyleyemeden yapmaya çalışıyor olabilir. Böyle bir iletişim ve bu iletişim sonucunda da aslında üzerine çok düşülmemiş bir iletişim ama bu iletişim sonucunda da ani şok değişiklikler ve haberler beklentisi var partnerinize baktığımız zaman. Dışsal faktörler ya da merkezi enerjiler nedir? Ee, kılıç ası kartı ve münzevi kartı arkadaşlar. Şimdi bu ilişkiye dair e, açık, net, hiçbir tarafın kafasını karıştırmayacak, yeni öyle ya da böyle birlikte ya da ayrı yeni bir başlangıç yapmanızı sağlayacak net bir konuşmaya, zafer dolu bir başlangıca ihtiyaç var. Fakat bu net bir konuşma özellikle e, taraflardan biri bunun fazlasıyla arayışı içerisinde gözüküyor. E, ama dediğim gibi arkadaşlar bu konuşmanın yapılması gerekiyor. Fakat şu anda sanki e, bir sessizlik hakim. Bu konuşmanın nasıl yapılacağına dair hiçbir fikir yok. Bir yol arayışı enerjisi ve bir bu yüzden de bir sessizlik enerjisi, bir münzevi modu durumu ilişkiyi etkileyen enerji olarak karşımızda. Doğru sözleri bulmaya çalışmak olabilir bu mesela. E, partner size baktığı zaman ne görüyor? Partner size baktığı zaman değnek yaveri kartı ve kılıç kraliçesi kartı görüyor. Şimdi partner size baktığı zaman bir kere evet e, size karşı büyük bir tutku hissediyor. Size karşı çok büyük bir çekim hissediyor. Fakat bir şekilde ona karşı soğuk olduğunuzu, etrafınıza duvarlar ördüğünüzü, duygularınızı bastırdığınızı, siz de belki de ona karşı her ne kadar tutku hissetseniz de her zaman sizin açınızdan kılıç kraliçesi enerjisinin daha baskın geldiğini açıkçası gözlemliyor olabilir partneriniz arkadaşlar. Yani ben İkizler Burcu'na yaklaşmak istiyorum. Biliyorum o da bana karşı bir şeyler hissediyor. Aramızda tutku var. Fakat nedense bana karşı kılıç kraliçesi enerjisiyle olabildiğince mantığını dinleyerek yaklaşmaya çalışıyor gibi bir e, nasıl söyleyebilirim gözlemi var size baktığı zaman. Partnerin sizden beklentisine Ölüm kartı ve kılıç yedilisi kartı. Şimdi partnerin sizden beklentisi ilişkiye dair bir metaformoz, bir değişim geçirmek olabilir. Bazı yenilenme sürecine hayatınıza dair girmek isteği olabilir. Ve bazı şeylerin gerçekliği, nasıl söyleyebilirim? Ee, ve bazı şeyleri de dile getirmekten kaçınıyor olabilir. Yani karışık oldu biraz. Şöyle diyeyim. Örnek veriyorum. Aramızda bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Hatta belki de bazı şeylerin bitmesi gerekiyor şu an için. Ama bu bitse bile aslında ben sana karşı dürüst değilim E, tavrı var partnerinizin. Anlatabiliyor muyum? Yani sakladığı, saklamak istediği ya da kaçındığı duyguları var ya da düşünceleri var ya da planları var arkadaşlar partnerinizin. İlişkiye dair ve sizden beklentisi de şu an için bu. Yani bir şeyler bitsin ya da bir şeyler değişsin e, ve ben olabildiğince bazı şeyleri şark kurnazlığı yapayım, gerçeklerden kaçayım, e, sana karşı güçlü gözükeyim, sana karşı duygusuz gözükeyim, sana karşı umursamaz gözükeyim gibi bir beklentisi var partnerinizin ve buradaki kılıç yedilisi aslında biraz karmik enerjiye de açıkçası uyuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın her zaman söylüyorum, bunlar partner ya da partner adayınızla genel durumunuz olabileceği gibi arkadaşlar. Örnek veriyorum, e, gayet normal bir ilişkiniz vardır ama o hafta partnerinizle belli bir konu üzerindeki bunlar karşılıklı duygularınız ya da fikir ayrılıklarınız da olabilir. Yani iyi ya da kötü bunlar sonsuz enerjiler olmayabilir biliyorsunuz. Bunu her zaman zaten söylüyorum. Tabii ki bir de tabii, e, <clears throat> affedersiniz, özgür irade durumunda yadsımamak gerekiyor. Şimdi sonlara doğru çok fazlasıyla büyük arkanalar çıkmış arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde alacağınız tavra bakacak olursak şeytan kartı ve denge kartı arkadaşlar. İki zıt kart ve ikisi de büyük arkana kartıdır. İki büyük güç arasında, iki büyük enerji arasında gidip gelebilirsiniz. Ki şeytan kartı da arkadaşlar karmik ilişkileri, karmik enerjileri, bir türlü e, kopamadığımız saplantılı durumları bize aslında gösterir. Aldığımız, almamız gereken dersleri gösterir. Bu dönem arkadaşlar ne kadar partnerinize karşı saplantınız, üzüntünüz ya da ne olursa olsun bir şekilde bunu dengede oturtmaya, dengede hayatınızı yürütmeye çalışacaksınız. Ve dediğim gibi bu iki büyük güç çok fazlasıyla çatışacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Çünkü ikisi de büyük arkana arkadaşlar. Örnek veriyorum. Arkanızı dönüp gitmek isteği enerjisiyle o kişiye karşı saplanıp kalma enerjisi. Affetmekle affetmemek. Böyle iki büyük durum, duygu ve bunların sizde yaratmaya çalıştığı dengesizlik ve bunlar içerisinde sizin bulmaya çalıştığınız denge enerjisi sizin merkezi sonucunuz olarak karşımızda duruyor. Partnerin merkezi durumuna bakacak, daha doğrusu partnerin sonucuna bakacak olursak, Kılıç ikilisi kartı, evet, ve karma kartı arkadaşlar. Şimdi partneriniz de karar vermek durumunda kalacak arkadaşlar. Ve bu ikisinde de ay var farkındaysanız. Ama karma burada, yani mahkeme kartı kılıç ikilisine göre çok daha büyük e, enerjidir. Büyük arkana kartıdır. Partneriniz bir süre daha bu ilişkiye dair karar verme durumunu bilerek geciktirecek arkadaşlar. Karar vermekten kaçınacak, belki sorumluluktan kaçınacak ya da karar vermeyi şu an için uygun bulmayacak gibi. Fakat dediğim gibi burada daha sonrasında mahkeme kartı ağır basacak gözüküyor ve ilişkiye dair net ve kendince büyük ve nihai bir karara açıkçası varacak gibi gözüküyor partnerinize baktığımız zaman arkadaşlar. Ortak ya da merkezi sonuca bakacak olursak Yüksek Rahibe yani Azize kartı ve Değnek sekizisi kartı arkadaşlar. Partnerle ya da partner adayıyla aranızdaki bağ ya da enerji kopmayacak gözüküyor. Fakat bu bağ ya da enerji ya da bu iletişim süreci arkadaşlar daha çok telepatik manada, enerjisel manada, rüyalar aracılığıyla, e, sezgiler aracılığıyla ilerleyecek gibi gözüküyor. Aranızda çok yoğun bir iletişim olacak, çok yoğun bir akışlar, bilgiler, enerjiler gidiyor geliyor olacak. Fakat dediğim gibi bunu daha çok ruhsal boyutta ve enerjisel boyutta çok yoğun bir şekilde partnerinizin hislerini ya da partnerinizin varlığını karşılıklı olarak hissedebilirsiniz gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Tarot'un size tavsiyesine, Tarot'un size tavsiyesi arkadaşlar savaş arabası kartı ve e, asılan adam kartı ki ikisi de yine büyük arkana kartıdır arkadaşlar. Biri balık burcu genel itibariyle, diğeri de yengeç burcudur. Tarot'un size tavsiyesi şu: hayatını, ilişkini farklı perspektiflerden değiş, gözlemle. Belki hayatını ya da bu ilişkiye dair gözlemleyemediğin, göremediğin, anlamlandıramadığın çok şey vardır. Bunları gözlemle. Kendine bir düşünme süresi ayır. Fakat bu düşünme süresinden sonra hayatında çok fazla fedakarlık sürecine alma. Çünkü asılan adam kartı bazen arkadaşlar fedakarlığı da bize simgeler. Kartlar diyor ki öyle ya da böyle hangi yolda gitmek istiyorsan, yani bu düşünme, değerlendirme sürecinden sonra hangi sonuca vardıysan, kiminiz devam, kiminiz tamam diyebilirsiniz. Ne olursa olsun hayatına devam etmen gerektiği konusunda son sürat ve korkusuzca arkadaşlar kartlar sana ve durağan pozisyonda kalma korkusunun üzerine gitmenizi kartlar size tavsiye ediyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.